Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere ee, harita nasıl yüklenir Minecraft'ta onu göstereceğim. İlk başta bir tane harita indiriyorsunuz. Lan bu ne? İlk başta bir tane harita indiriyorsunuz. Ben de sizle birlikte indireceğim. <clears throat> Lütfen bekleyin falan filan. Inter Milan dört, üç, iki, bir, sıfır falan diyecek o. Üstüne tıklıyorsunuz, tamam mı? Buradan download diyorsunuz. Yani ben bunu yüklenince açacağım. Hadi yüklenince görüşürüz. Zaten görüşmeyiz, zaten direkt yükleniyor. Bunu alıyorsunuz. WinRAR dosyasını böyle atıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunları kapatıyorsunuz. Sonra Minecraft'a girin. Ee, sonra buradan dosya konumunu açıyorsunuz. Buradan dosya konumunu aç. Buradan nokta Minecraft'a girin. Buradan save var. Save butonu var, tamam mı? Ben hatta buraya iki tane şey attım. Nerede o Steve'in laneti diye. Sonra lanetli köşkü yaptım. Şimdi parkur haritasını. Gördüğünüz gibi içinde gerçek bu. Bunu alın, bunu atın istediğiniz şeyi. Ee, ondan sonra artık oraya gelecek dokuz artı bir parkur dedi. Ben Minecraft'ımıza girip bakalım. Hmm, ayarlardan şu an galiba gözükmüyor orada. Ee, sonra Fraps'la birlikte görüşmek. Evet arkadaşlar, şimdi Fraps'a geldim. Aslında orada gördüğümde gözüküyormuş ama biz şimdi Fraps'tan devam edelim. Buradan arkadaşlar ayarlara geliyor. Şey, gördüğünüz gibi dokuz artı bir parkur adlı harita geldi. Hatta bir tıklayın, e, göstereyim size haritayı. Parkur haritası bu bildiğiniz arkadaşlar. Yani mesela böyle harita. Ee, anladınız yani siz. Neyse. Harita işte. Buradan istediğiniz bütün şeyleri indirebilirsiniz. Her şey yani sınırsız arkadaşlar. Hatta ben bu parkur linkini aşağıda veririm sizlere. Siz de rahatça oynayabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.